Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu sevimli çıt çıtlı tokaların nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Ben öncelikle ayçiçekli olanı anlatmak istiyorum. Ee, daha sonra kurdeleli olanı da kanalıma yükleyeceğim inşallah. Şimdi ayçiçekliden başlayalım. Öncelikle malzemelerimizden başlayalım. Şu şekilde ben burada çıt çıt kısmını kahverengiyle kaplamıştım. Bu sefer krem rengini kullanmak istiyorum. Siz de istediğinize, tercihinize bağlı olarak istediğinizi kullanabilirsiniz. Şu şekilde küçük ebatta bir çıt çıtlı toka kullanacağım. Tığım şu şekilde bir nokta yetmiş beş milim iki numara. Devam edelim. Ee, çiçeği içinde, ayçiçeği içinde şu şekilde kahverengi ve sarı tonlarında e, ip kullanmak istiyorum. Ortasını kahverengi, kenarlarında sarı. E, devam edeceğim. E, iple alakalı olarak şu şekilde Lavita'nın bu ipini, kodunu da vereyim şu şekilde. Kodu bu krem olanın kodu. E, bu marka kullanabilirsiniz. Krem, kahverengi, sarı içinde aynı şekilde. Şimdi dilerseniz başlayalım. Öncelikle çıt çıt tokamızın etrafını dolanmamız gerekiyor. Şu şekilde bakın, tokanın açılan kısmını değil, hemen bu tarafından, şuradan başlayacağız. Şimdi başlayalım. Öncelikle ipimizle şöyle bir başlangıç için kilit yapalım. Şimdi şu şekilde kapatıyorum ve buradan tığımı geçirip sık iğne şeklinde bakın şu şekilde ikisini birlikte çıkarıyorum. Devam edelim. Hemen yanına şunu da arkada saklayalım. Şöyle ikinci sık iğnemi yaptım. İki tane sık iğne yaptım buraya. Dört tane zincir çekelim. iki, üç, dört tane zincir çektik. Şimdi karşı tarafa direkt geçiyoruz. Şu şekilde arkadaki ipimizi tekrar saklayarak devam edelim. Bu şekilde yine bir sık iğne oluşturuyoruz. Görüntümüz bu şekilde. Devam edelim. Şimdi burayı sık iğne şeklinde hep aynı şekilde ilerliyor. Bu şekilde doldurmamız gerekiyor. Ee, tokamıza göre ilerletelim. Burayı üst üste binmeyecek şekilde sık iğneler üst üste gelmesin. Şu şekilde elinizle de çektirebilirsiniz yaptığınız yerde. Bu şekilde çıt çıt tokamızı sık iğnelerle dolduruyoruz. Devam edelim. Bakın açılma yerine geliyorum. Bu şekilde devam edelim. Alıyorum, ikisini beraber çıkarıyorum.
Bu şekilde tokamızı açalım. Üst kısma geldiğimizde şurada kötü bir görüntü oluşmasın. Arkadan keselim. İçeride yürüttüğümüz ipin parçaları. Hatta bunu şimdi kessem daha iyi olur. Şöyle. Şimdi tekrar çıtçıt tokamızı açtık. Burayı da doldurmaya şöyle bakın. İlerlettiğimizde daha devam etmemiz gerektiğini görüyoruz. Biraz sıkıştıralım ama üst üste de binmesin. Bu şekilde dolduruyoruz. Tokamızın etrafımı, etrafını sık iğnelerle dolduralım. Devam ediyoruz. Bu şekilde kapatalım ve devam edelim. Hep sık iğne, başka bir şey yok burada. Evet, sık iğne ile biraz daha dolduruyoruz. Evet, devam edelim. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şimdi sık iğne ile doldurduktan sonra şu ilk yaptığımız zincirler var ya, içinden bir tane geçirip bir tane sık iğne yapıyorum buraya. Sonra buraya toplamda dört ya da beş adet sık iğne yapmam gerekiyor. Fakat şurada bakın bir tane delik var ya, onu da şu şekilde. Bu burada kalacak. Şöyle içinden batarak bir, içinden batarak iki, tekrar içinden batarak üçüncüyü çıkarıyorum. üç tane de o e, şurada bulunan deliğin içinden geçirmiş olduk. Şimdi tekrar şöyle normal bakın e, deliğin içinden değil de yan tarafından bir tane de normal bu şekilde sık iğne geçiriyoruz. Toplamda üç ortaya yaptık. Bir de zincirlere yaptık. Birer birer yan tarafta beş olmuş oldu. Şimdi gelelim artık bu fırfır kısmına. Çıtçıt tokalarımızda kimi bu şekilde de bırakıyor ama ben fırfır yapmayı tercih ediyorum. Çünkü daha güzel durduğunu düşünüyorum. Fırfır yapımını da göstereyim. İsterseniz burada da bırakabilirsiniz bu şekliyle. Şimdi fırfır şu şekilde. Bu da çok kolay. İki tane zincir çekiyoruz. Bir tane zincir atlayıp hemen ikinci zincire bakın. Şuraya zincirin tepesinden batıp kaydırıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. Bir tane zincir atla, ikincisine.
İki tane zincir çekelim. Hep bu şekilde bir tane zincir atlayıp ikinci zincire. Evet, tamamlayalım. Kaydırma tekniğiyle bir tane zincir atla, diğer zincire bu şekilde. bir, iki, bir tane zincir atla, diğer zincirin tepesinden kaydırma yapıyoruz. bir, iki, kaydırıyoruz. Evet, başladığımız yere kadar geldik. Şimdi bir tane zincir çekelim. Ben bir tane de sağlam olması için bu şekilde geçiriyorum çıtçıtlı tokamın içinden. Şimdi burada evet çıt çıt tokamızın evet çıt çıt tokamız hazır. Şimdi hemen şöyle saklayalım. Şimdi bu şekilde bakın. Devam ediyoruz. Şimdi ayçiçeğine geçelim. Öncelikle kahverengi ipimizi alıyoruz. Burada sihirli halkayla başlayacağım. Daha önce size sihirli halkayı göstermiştim ama e, tekrar göstermek istiyorum bilmeyenler için. Öncelikle bakın. Şöyle işaret parmağıma şuradan birazcık uzun bırakarak işaret parmağıma bir kısmını doluyorum. Bu kadar uzunlukta kaldı bakın. Sonra orta parmağımı açınca şöyle etrafından bir tur attırıyorum. Buradan işaret parmağımdan bir tur attırıyorum. Şimdi şu şekilde tığımı aldım, içinden geçirdim ve bu şekilde tutturdum. Şimdi içine bir, iki, altı tane sık iğne yapacağım. üç, dört, beş, altı. Hemen kontrol edelim. Şuradan zincirlerden tepesinden sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi burada şu şekilde şu ipimizi çekiyoruz ki bir yuvarlak oluşturalım. Bunu iyice sıktıktan sonra bakın ortaya iyice sıkıştırıyoruz.
Şimdi ilk başladığım yerin tepesinden burayı birleştirmem gerekiyor. Biraz fazla sıktığım için zor oldu. Şu şekilde bir tane kaydırma tekniğiyle yuvarlağımı birleştiriyorum. Şimdi bütün sık iğnelerin tepesine çift çift batıyorum. iki, sayımı on iki yapmam gerekiyor. dört, bakın her bir sık iğnenin tepesine çift çift. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Şimdi arka taraftan bir de kontrol edelim. Şuradan sayarak bakabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki tane olmuş. Evet. Şimdi ilk başladığım yerin tepesine bunu kaydırma tekniğiyle kaydırıp bir de zincir çekip kesiyorum ve çıkarıyorum. Ortası hazır. Bağlayalım. İki tanesini baştakiyle bağlıyorum ki açılmasın. Bağlayıp şimdi kesiyoruz. Evet, ortası hazır. Bu şekilde. Şimdi yaprağımıza geçtik. Sarı ipimizden devam edeceğim. Öncelikle burada da bir kilit oluşturarak başlıyoruz. Şu şekilde başladım. Şimdi burada öncelikle burada bir tane başlangıç noktasından hatta batabiliriz. Herhangi bir yerinden de batabilirsiniz. Problem yok. Herhangi bir sık iğnenin tepesinden batıp o sık iğnenin tepesinden geçiriyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Doluyoruz. Hemen yanındaki sık iğneden yanındaki sık iğneye batıp ikisini bir çıkarıyoruz. Tığımızda iki tane var. Doluyoruz. Hemen battığımız yerin içine tekrar bir kere de batıyoruz. Tığımızda dört tane var. İkisini bir, ikisini bir daha ve bir kere daha. Yani üç kere de çıkardık. Bir zincir çektik. Hemen şurada bakın tepe noktasında bir açıklık var. Bakın. Zaten direkt tığınıza gelir. Şöyle tepe noktasından geçirip kaydırma yapıyorsunuz. Tekrar üç zincir. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Sonra Hemen yanındakine batıyoruz ve kaydırma yapıyoruz. Şimdi tekrar üç zincir. bir, iki, üç zincir çektik. Doladık. Aynı yere battık. Aynı yere battık. İkisini bir çıkardık. Şimdi tekrar doluyoruz. Aynı yere batıp ikisini birlikte, ikisini bir daha ve bir kere daha. Üç kere de çıkarıyoruz. Bir zincir çektik. Hemen tepesinden batıp kaydırıyoruz. Bakın uç kısımları oluşmuş oluyor. Bir saniye. Katı ayrıldı ipin. Tekrarlıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Hemen ilk gelen sıradaki sık iğne kaydırma tekniğiyle bağlıyoruz. Devam edelim. üç zincir çekelim. bir, iki, üç. Doluyoruz. Battığımız yerin tepesine, battığımız yerin içine daha doğrusu ikisini bir çıkarıyoruz. Tığımızda iki tane var. Doluyoruz. Bir kere daha, ikisini bir, ikisini bir daha ve bir kere daha. Bir zincir çekiyoruz. Şu şekilde tepesinden batıp kaydırıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip yan taraftaki sık iğneye geçiyoruz. Bu şekilde ve tekrar kaydırıyoruz. Şu şekilde devam edelim. bir, iki, üç. üç zincir çekiyoruz. Doluyoruz. Battığımız yere batıyoruz. iki tane çıkarıyoruz. Bir kere daha dolayıp aynı yere üç kere de çıkarıp bir zincir çekiyoruz. İçinden geçirip bir kaydırma. bir, iki, üç. Şimdi yeni sık iğnemize geçiyoruz. Bu şekilde. bir, iki, üç. Doluyoruz. Aynı battığımız yere üç kere de tekrar bir zincir içinden geçiriyoruz. Kaydırma. bir, iki, üç. Şimdi yeni bir sık iğneye batıp kaydıralım.
Ve sonuna geldik. Bakıyoruz. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane yaprağımız olması gerekiyor. Bitiriliş içinde şu şekilde bir tur attırıp şöyle arkaya doğru sıkıştırabilirsiniz. Şu şekilde. Ve ayçiçeğimiz de hazır. Şimdi buradan keselim. Şimdi bunları yapıştırmak için silikon tabancamızı ısıttım ve şu şekilde arka taraflarına tabancamızdan biraz yapıştırıcı alıyoruz. Bu şekilde yapıştırabiliriz. Şu şekilde yapıştıralım. Aynı şekilde buraya da sürelim. Ve çıt çıt tokalarımız hazır. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.